Son.
Ne yapıyoruz?
İki.
Şuradan başlıyoruz.
Yani bu şu geçişler.
Arkadan mı geliyoruz?
Yani erkeklerle geçiş.
Hayır. Hayır.
Erkek yanınızda.
Geldi.
Burhan geç şuraya.
O var mı? Birinin yanına geç.
Biraz öyle gidin. Evet. Hazır.
Hazır.
Ve geldik.
Erkekler hazır.
Erkekler burada. Geldi. Üç. Şimdi geçiş. Üç ve bir, iki, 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 üç ve
Erkekle dönüyoruz. Şöyle gidiyorum canım. Ve geriye gidiyoruz.
bir daha. Bu dönüş nasıldı? Bir, bak, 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 dört, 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 iki, üç.
Bir, iki, üç. Yok yok bu.
Bu mu?
Hı hı. Üç, dört. Bir, iki, üç, dört.
Bence ayak birleşiyor.
Yok.
Hazır. Son. Son. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Dön.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Kaldık.
yedi, sekiz.
Önce kalıyoruz. Herkes sahneye doğru kalıyor.
Bu kadar.
Sonra hareket edeceğiz.
Fazlası olunca olmaz bak. Fazlası olursa olmaz.